Anam dutları yiyor. Dut diye dut. Şey bakın dut yiyeyim bakalım çarkı çağın dut derken.
Hı. Tutuyorum gel tutuyorum geri.
Hani bak dut yiyeyim hani.
Ha?
Dokuma kız dokuma dokuma.
Silkele. Bak tutuyor be.
Kız dolu dut var. Koy sen dutları şunu tut baksana. Al bak al bak.
Ay, bu mu gitti?
Detta detta al.
Ay.
Ana duda bak hani niye sen bunu kız? Ben çok dut yedim. Şekerim çıkmıştır böyle. <laughs> Olmayan şeker.
Hocam takaraya. Ay.
Güzel tatlı. Şunu baksana suların tuttura bak.
Ha, hocam takaraya ha. İş. Oh.
Anam dut diye.
Hmm.
Dutlar nasıl?
Tatlı tatlı. Ağzım yere.
Ağız yarını tut iyi görmüş. Kara tut, kara tut var, kara tut yiyeyim kara. Kara tut var.
Oh.
Yiyelim kara tut var.
De boşuna boşuna.
Bakın kara tut bakayım gel kara.
Ne diyorsunuz? Boşuna saat sekiz oldu be.
Eyvah anam çıldır ya.
Aa.
Bu gel. Topla koyamadık.
İş güç mü koyuyorsunuz ha?
İnek doğacak bizim ta. Doğurmadı.
Onu da aşağıda da bilemiyorum.
Yok yok daha var onun. Göz ağrıları var değil mi? Yok şey. Şunu bağla.
Hortumu evde, hortumu evde gel.
Selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bostana giriyoruz. Bostanları sulayacağız. İşleri halledeceğiz. Benim komşular buradalar. Ay bunu bağır kaç yapma be. Koy bunları.
Misi ya lan misi.
Anne misir kalmadı orada bırak.
Ben karışmam.
Koyma tokları ya. Sersemedi tokları. Ona büyüdü orası bir şey olmaz orada. O giden gider orada bak boş ver. Orada otu kazımadı bir şey olmadı.
Saat kaç ya? Bu saatte koyacak tavukları.
Geç kal topla koyam şey koyma diyorum artık anne.
Sarhoş gibi ya.
Topla baksana ne olmuş anne. Baksana ya. Şey yapma.
Ama baksana ya.
Annem.
Ağzım çok kötü. Kaç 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 kaç.
Sen nereye gidiyorsun anne?
Ali hortum şuradan bak.
İlaçlamadı bak bunun ilaçlamadı fasulye gidiyor la.
Yarın yarın. Yağmuru görmez olduk herhalde.
Hmm.
Ali bu hortum yaş nerede?
Ne yaptın?
Sera içinde diğer sera içinde.
E tabii ki neyle vermiş bunu?
Basya bizim şurada misir.
Şuradan şuradan ver şuradan.
Hormonu oradan.
Mancal içinde basya ya.
Vurmadan karadan doğru be.
Mancal içinde beya misir var. Gölge yapar mı der?
Aha bak.
E.
Ya dolamış. O ekmeğe bağlay şunu hem vuruyor bu vuruyor edi bu be. Ben bunu nereden diktim be?
Üçü mavi patlı işte.
Hiç çıkmaya bak bu aynı bak çok güzel şu.
Diğeri çıkıyor ama.
Ben anlayamadım be. Keşke yapmasaydım.
Tekrar şuraya koydum ben.
Ne tekrar o?
Sen bunu misir ne kalkacaksın ne? Kalkmaz mı? Elden bırak koy var.
Ya da güzel hadi de.
Bu ya gitmez de.
Hadi kedi güzel.
Bak tekrar şuraya koydum ben.
Bunu sonra bak bak bu ne var oğlum?
Ha. Tekrar şuraya koydum bak tekrar.
Sen buradan biraz çekeceksin.
Kırma kırma. Bak şuraya koydum tekrar. Toprak koymak için bir yer dikeceğim oraya.
Toprak toprak oluyor.
Hakan'ım şuradan yar- yardım edebilirsen.
Aa, kanka bunu pata gideceğim ya.
Diktim ya.
Ne zaman?
Hani dike dikiyordum ben.
E su diksene, koysana.
Neyin stok yani?
Şu maydanozu gördünüz mü?
Ne oldu?
Bak maydanoz.
Ali dur.
Salata dayak kakılması lazım. Benim işte abi çok.
Bir hafta beri Hakan sulamıyor bunu. Bak haklar buraya. Yaprakı yönü çoluk olmuş.
Ha.
Tam yarın bir hafta sulayalım.
Bu açıyor sen suyu.
Oğlum hortum çekiyor la.
Tamam annem yeter bu. Çeker sen buraya çekecek onu.
Havaya burada.
Ben gideyim bakayım ondan sonra.
Annem gitsin dur bakayım bak.
Ha burada var ta dur.
Hayır hayır. Annem burada hortum var ek.
Ne belki bu hortumu yetiş oraya.
Babayı getir ilk başına Hakan gitmesin orada.
Dur anne dur. Bu annem ilk olsun diye. Ana çekti anne çıktı. Tamam mı? Asla çekildin mi? Bak. Tava diye bu.
Tamam tamam yetiyor.
Ana salatı nasıl dökmüş? Salata anne ya. Şu salataya baksana.
Hayır.
Aa bunu tohum koydum bak çok dökmüş bu anne bak bak bak.
Kurdum kurdum. Bu yiyor.
Ana bu çok dökmüş. Bu çıngıl gibi dökmüş ya.
İpe var ipin arkasına bağlattım.
Bu fasulye de bu fasulye de büyümüş.
Tutmuş farklı şurada.
Salatalık hasık gelmiş anne.
Hani.
Gidiyor salatalıkla.
Babası ya bakın lan.
Gidiyor salatalıkla. Giderler bunlar artık.
Çok çok gelme.
Ne yapalım gidersen çok dök deme hasık gelmiş. Sarı yerler alıver.
Yok dikey kaldı yerine dikey.
Zat ne dikecek? Şunu.
Başka dikey yerine dur.
Başta dikiyoruz şunu da. Gerçi zaten var bizim be.
Ne yazıyor be? Farklı farklı.
Yo zaten dikiyoruz buraya.
Bozulmuyor be. Farklı geri.
Ha bir şey dikiyoruz. Ama burası zaten burası zaten ayrı var.
Ulan bulamıyor.
Buraya genç zaten baba oraya çıkan adam.
Ötesi ne yiyor?
Aa bu da kurumuş neden?
Bir şey kesiyor bunu. Susuz herhalde susuz.
Su istiyor herhalde.
Tabi su iste ya. Bir haftadan beri şey mi sulandı o? Gezmeye gidiyor, bir yere gidiyor.
Bak domateslere bak.
Ne lazım? Şunları ne yapar şu? Bu verin ipi.
Bak buna büyümüş hani şunu gördün mü anne ya?
Ha bu da bu da dokunuyor.
Bak buna büyüyor anne bakın ya.
Aa, çok uzun doldum. En iyi sere be. Bu bir hafta su mesela kaçarıyor.
Böyle.
Hakan babay bakır koysun ya. Şu aklı domatesi görmen su döker en azından.
Hakan. Ben sana bir iki farklı toplayıvereyim dedim ben.
Aman. Anne baksana şeye baksana salata bak şurada dökmüş bak.
Nerede be?
Bak.
Baba içine bakıyorum.
Maşallah. Dibine dökmüş dibine var bak dibinde var. Tohum koydum bunlar dibindekileri. Büyüyorlar bak. Çalıya çıkma, çıkamıyor garipler.
Küçük gibi geliyor. Bu ay bunu kırık var abi bir yerde.
Bu fasulye bütün zatları kapladılar ya. Ne olacak böyle bunlar gı?
Dayamasaydı ki yapıyor.
Bak hepsi zatla bak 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 içine bak zatla gördün mü bak. Nasıl büyüdüler zatlıkla. Bu yana kendilerini de. Bak tepeden bütün şey oldu ya. Fasulye kuruyorlar sararıyorlar ne?
E su iste ya.
Bak dökmüşler ama.
Yapacağım, kavuza yapacağım.
Bak tepede dökmüşler bunlar.
Oy maşallah ölük domates büyümüş ya.
Ali sen bakır gösteriyor beş bakırla. Hayır. Boş bakır gösteriyor bir tane.
Anam bak domatesine baksana su isteyeyim ne?
Aa.
He.
Bir tane bakır.
Buz. Bak zaten gördün mü bak?
Buralar hortum girip oraya.
Bak zaten gördün mü?
Hı?
Bak.
Hmm.
Çok güzel olmuş. Fosil.
Araba üstüne kıracağız.
Yapalım kırılsın mı?
Burada.
Sen babanı çek beni al. Buyurun bakalım. Ben şu önce doğru çek. Bu araya gir. Ha şöyle dur onu çekin beni şöyle. Çalışıyor bak bu. Dikkat et bak. Evet arkadaşlar. Ben şimdi
Hortuma basıyoruz ya niye?
Yo.
ay hortum basan yok. Böyle arkadaşlar.
Zaten gibi bağlar.
Salatalıkla bağlanması lazım. Bu da çok güzel ha.
Karın bağlası yani.
Nereye yarın bağlayacağım? Hangi birini istiyorsun?
Yarın var, yarın ay şu an.
Bak şu domatese bak. Eyvah. Ben nasıl yapacağım?
Burada domates de var bağlanacak. Bundan da zaman oldu la.
Biraz bak biraz oldu biraz ha.
Böyle arkadaşlar bunları böyle bağlıyoruz. Domatesler aralarında çatallarını kırıyoruz. Ve domatesleri yukarı çıkarıyoruz. Bak şu domatesleri alacağım ben. Bunları bakılı dikeceğim.
Bırak koysun babayı da arkadan toprak alalım. Dikelim beberleri oraya. Hortum burada kana.
Bak gördün mü domatesleri?
Bıçak, bıçak vereyim sana bıçak.
Ben alırım baş. Bak domatesler o kadar domates demişler ki.
Arka tuvalet ama niye?
Biraz var.
Biraz ama domates yetmeyecek la.
Bak böyle bunları budayıyoruz arkadaşlar.
Aşağıdan mı dayı? Aşağıdan.
Akşam budayacağım da.
Ee.
Akşam budayacak bir şey yok lan.
Aha şunu domatesi tam iki metre olmuş lan.
Olmuş ama.
Ondan ben bugün orada ipe dolaydım.
Ona dolanması gerek ya.
Suyu buran kusulamıyor bakın sulamalı araya gece.
Nasıl do bakın sulayacaksınız?
Bir bakın üç dört tane gider.
Bak şunlar. Bunlar hep böyle bakım isterler, bakım. Bunlar bebek gibi bakım isterler. Be yani olmayınca olmaya. Bak. Şu aralarını koparıyoruz. Baksana nasıl bu şeyler. Şu aralarını şu şey yapraklar ama yapraklar değil mi?
Yapraklar olacak işte arada.
Bıçak var mı?
Tabii. Domates öyle kızaracak.
Bıçak var mı burada?
Bıçak vardı mesela vereydim.
Ha, oraya bir bakın. Bak şuraya. At.
Hı.
Abi.
Makas olacak aslında tık tık kesecek. Ha bak ne güzel oldu var değil mi?
Evet.
Avurluk şey yapmaz.
Bak şöyle açıyoruz.
Bak ha.
Ha.
Aşağısına bak ha. Yük şeye geldi yukarı.
Bana bebek gibi bakım isterler bunlar. Bir bebek.
Kes de koy, koy bunu öyle koy dur kurur o.
Koy vuruyorum bu.
E, ama onu kesmedi ya aşağı dalı.
Kestim de aşağı yattı.
Aşağı mı yattı?
Ha, zarar veriyor kendi kendine.
Kara fasulye dökmüş.
Aa, domates hastalık gelmiş bak.
He?
Domates hastalık gelmiş. Vallahi olan olur. Domates. Vallahi bir şeyler yapıyoruz. Diplerini açma baksana, dipleri açılıyorlar.
Açılıyor bak aç, açılı kalıyor.
Açılıyor da.
Yukarılardan veriyor bak çiçekler var yukarıda da.
Heh. Şuna belki lazım onlar bana diye.
Farklar niye sararmışlar?
Şu sıradan ne bileyim.
Su.
Sararmışlar mı?
Farklı diye farklı sululu mu?
Hata sende.
Görebildik mi?
Bizi gösteriyor musun ama gelsene gelsene göstersene.
Ben buradan gö- gö- göstereyim seni ya.
Görüyorlar mı beni?
E, sen elbiseyi görüyor la.
Domates vurdum ya.
Mesela yemiş ki.
Heh. Zor oluyor valla.
Eee şeysi yok. Her gün bir görük yapsay.
Ha bu buraya mı öldü?
Allah Allah gelecek yapacak şeysi ama bir hemen bir günde bitecek hali yok onu yer, bir saatte.
Böyle yapıyor da. Bak şunları dikebilirim. Bak böyle bunları açıyorum. Bak böyle. Bunları bir şey dikeceğim kovaya.
Dik işte dik at oradan olsun ya.
Ne çıkarıyorsun? Bacı panı sabahı.
Çıkaralım anne.
E oranın başına çıkarttım, kazma yok yapamadım.
Çıkardın mı?
Yok, niye kocan da
Durduydum tekrar yine başlatalım mı?
Neden?
on dört dakika oldu.
Abo çok olmuş bu an. Çalışsın.
İyi o zaman.
Bak içini şöyle ah çürüyorlar bak çürüyorlar bak. Bak bak. Bir hastalık giriyor hastalık. Gideyim ne?
Ne ya?
Yo o kadar.
Hastalık geliyor.
Küçük domatesleri.
Hayır. Do domatesleri. Gelmiş domateslere yani olmuş domateslere geliyor. Neden geliyor ki? Bak şuradan gel bu. Bak. Gösteriyorum. Yapraklarını alıveriyorum şöyle. Heh. Şu aralardan çıkanla. Şöyle bak. Çıkar şunları. Baksana şu nasıl bu? Şunlara baksana nasıl lala.
Hmm.
Baksana. Şunlara baksana ne kadar güzeller.
Şimdi bunu ne çalışayım? Cuma günü sayılan bunu.
Çok şahane. Bak bak buram göster. Bak şuna bak.
Hı.
Nereye? Şunları gördün mü bak.
Hmm.
Yere yatmış.
Bak şöyle şurada göster bak bu var.
Bak şöyle. Aşırı güzeller. Ne güzel güzel vermişler. Şey çok güzel. Çeli çok güzel. Çeli çeli. Baksana.
Hmm.
Alt yapraklarını alıveriyorum. Ve şöyle şuna doluyorum. Bak böyle. Gördün mü? Böyle.
Öyle.
Şu arada da alıyorum.
Anayı da çekiyorum lan.
E çek çek. Bunları böyle yaparsak güzel olur inşallah. Açılır. Bak. Aralarındaki alıveriyorum şöyle. Gördün mü? Aralarındaki kese getiriyorum.
Olsun bu sen ya.
E ne yapayım hani ayağımın altında ne yapayım?
Ay, basma basma bas.
Kesiyor.
Eee köpek şöyle.
Malın yine sonacak bu.
Böyle. Atlarını aldım yolu bu.
Aha.
Açılıyor bak.
Yaşarı düğüm var. Bak yaşar düğüm diyoruz bu.
Yok kabak yaşar mı?
Böyle yapacağız.
Hmm.
Onu son kızım onu ya.
Aa, iki kız alacak seni.
Ha buradaymış cumartesi pazar değil mi?
Çarşı. Oh gidelim. Ha.
Bak bu açıldım bak.
Tamam aç. Ben ben gelemedim.
Şunu gelsene baksana.
Ta anay var burada. Ben uzaktan da takip ediyorum seni.
İşte bakır götürme de öyle ya. Domatesleri sulaman orada.
Güzel satılmış var ya. Domatesler çok güzel. Vallahi bak. Çıkmaya başladı domatesler. Tabi kuruma atıla.
Boğazları çok kötü.
Aynen aynen. İp çok sık tutuyor.
Seni çok takip et Hakan.
Aa, seneye nasıl?
Seni paklı öbür tarafa dikeceğim Hakan.
İyi.
Yani serini öbür tarafına, bu tarafa domates gelsin. Buraya domates ver dikelim Hakan.
Aha.
Yarısı domates, yarısı ver yapalım.
Bak baba gördün mü? Bak açtım bak.
Hmm, açıldı açıldı.
Gördün mü?
İyi iyi güzel güzel. Ha böyle olacak işte ya.
Ya elinden şeye gidiyor.
Ağırlık gidiyor ya.
Hakan üstüne eller örtme cüzmelerini.
Ne bileyim anne kız.
Li örtülmeli ya.
Bak. Bunu alim yapar anca.
Pazar günü.
O zaman kuraksama ya.
He?
O zaman kuraksamaya fazla.
Bıraksın ya, o zaman gidiyor sera.
Bak gördün mü?
Neyle örtülüyor ben bilmiyorum ki ya.
Domatesler Hakan doldu. He?
Neyle örtülüyor?
Şu o yandan bir atıyoruz, ip bağlayacağız, içine çekeceğiz.
Ben bilmiyorum ya.
Bak
Bu domates.
Yer şey yapabiliriz yarın bir tanesini attık.
açtım bak. Bak gördün mü?
Kim o tekrar Yani halimiz bir iki var yani.
Daha halime göre şey yapmayın be.
Bak şöyle.
Allah Allah.
Böyle atamam onu.
İki, dört beş kilo bunu çekme.
Hani burada dört beş kim var?
Sen, ben, halim hep yaparız bu.
Alim mi?
Üç kişi yapacağız, pazarını yaparız.
Allah Allah.
Bak. Gördün mü? Bak gel.
Halim yardım denerse yaparız.
Bak bu var.
Hmm.
Aha, o domatesleri Hakan babası doldu mu yıkılıyorlar bunlar.
Açılıyor bak. Açılıyor. Böyle arkadaşlar biz bakım yapıyoruz. Kesiyoruz. Bak geçen sene budamadı. Ana gidiyor. Şey gidiyor. Bir şey domates gidiyor. Oy domates gitti. Bu yıl bu. Bak.
Çıkantını budamadın mı sen?
Budadım da çok fazla budamadım.
Ha, bu da cay.
Bak. Bak böyle açıyorum bak. Ama çok fazla baskın dokunmuyor ama.
Va döke döke. Ha, çiçek de var ya.
Tepeye doğru ya. Olan yeter ya. Fazlasına gerek yok. Yetecek kadar olsa gene yeter. Açıyorum bak tepelerini.
Hey! Nereye bunu?
Yarıya da açtım yani. En azından iyi olur.
E, kuvvet yuk yukarı gidecek işte şimdi.
Domateslere gider.
Tabii.
Hakan seraya girip böyle domates orman gibi olmuş.
He?
Domates ya.
Domates düştü. Girmeyince öyle oluyor ya. Bakım, her şeye bakım. Bakı yapmazsa bir şey olmuyor. Salatalık geliyor önüne bak. Kameraya bakıyor musun? Bak önünde salatalık var.
Bot, bot. Görüyorsun ben görüyorum.
İyi gözükmüyor ya. Sen görüyor musun? Takipçimiz göremiyorlar.
Hani ipin aşırı olsa bağlamalı. Demire doğru destek olmalı.
Böyle. Şunu dikmeli. Bak şu da var. Bunları şuradan bunları böyle sokacağız.
Gördün mü Ali Bey? Hı, açtım bak. İyi oldu, iyi oldu.
Hmm. İyi oldu, iyi oldu.
Aynen.
Hı.
Güzel.
Hakan domatesi yarın doldurayım ben yıkıldı baba.
Evet arkadaşlar, biz bunları böyle yapalım, devam edelim. Domatesleri açıldı. Güzel gele. Evet arkadaşlar, ben orada domatesleri budadım. Açıldı domatesler. Ha şu parçanın üzerinde var, dikkat et parçana.
Hakan yarın ne diyor halim doğru.
Böyle hayır. Burada aa uzat ne olacak lan?
Sana bir bağlayacağım. Baba.
Parça nasıl, iyi mi?
Bak.
Buraya gel be.
Bak.
Ha, ha iyi iyi güzel.
Bakın doldurdum ya.
Ben o yana arana çıktım.
Çok parça var, dikkat et. Burada parçanı.
Çık buradan çık.
Ama bu şey buradan yanı o bari.
Lan bir şey gelecek hortumu.
Zaten yedi sekiz tane bir şey bir şey kaldı.
O kadar parçana dikkat et bari.
Dur dur. Dur.
Ne dur ya, ben bir alıyorum. Sana ne alakası?
Dur parçanı kızıyor parçanı. Hakan çekiliyormuş şuradan be.
Yok.
Yanınca parçana vardı, parçanı dikiyoruz.
Alacağım dur Hakan ona bir şey dur.
Şu şuradan şu domates dışarıda ondan soku oraya.
Ne?
Şu patça domates sokudum oraya. Ana çıkmazsın onları ben şey dikeceğim bakırlara. Fasulye gene çoğu tepe çıktı ama.
Susuz Hakan soktu kurumuş.
He.
Kurumuş. Tahtaya hem de gitti yetmedi bile.
Kum.
Zaten kembere çekiyor bunu be.
Değil. Biraz tam sulamaya biraz boş sere kalır mı? Biraz sonra.
Bak siz şu domates şey kavuna çok güzel. Şu kavunu gördün mü bu?
Hmm.
Bak bu şu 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 ne buraya bağlı acaba bunu.
Niye ya?
Bunu bunu. Buraya bak, bunu kim aldı buraya?
Bunu ben bağlayıyordum ya sen.
Ya.
Uyuyorum ayağın üzerinde.
Ne sulayacağım Hakan ben?
Orada domates koydum ha, onun dibini tuttu bak. Doldur o dibini.
Nerede o basın?
Dolu dolu.
Oraya koy, şuraya diyor, oraya üstü. Ha ha oraya ha.
Dolu Ali dolu.
Anne, bunun içine tomat doldu mu anne?
He?
Bu tomat biber de burada biber.
Bak nasıl konuşuyor ha?
He ha.
Bak kızmış. Sulanmayalım. Çekmiyor onca Hakan şuradan ince. Parçanın meydana gelmeye. Çek lazım değil bak.
Ama ne diyeceğim bilmiyorum ki.
Üstü müstü başına.
Azalıyor. Ne soruyor bana?
Azalıyor mu?
Aa, bitiyor. Öyle su bitiyor. İyi tamam. Hakan şu boku zaten bir şey diker de içeri döküyoruz.
İyi güzel. Ne?
Domates biber dikmeni dikecek. Ali bokları götürdü alırım alo.
O zaman bas. O zaman şey yapma lan ne? Bağlayan şu masada bütün yere attılar. Burayı ip, burayı ip, ip burayı da ip bağlayayım anne.
İp ip. He?
İp ya da çalı.
Onlar bir diğer değerli be. Ali bokları götürüyor yani kedi de lazım olacak. Beyaz hortumu çıkarın sonra.
Domatesleri ne yaptım ben arkadaşlar? Domatesleri çok güzel bağladım. Şey yaptım.
Al
Temizledim. Diplerini açtım. Artık ne kadar verir bilmem. Budama yaptım. Bakın böyle. Açtım. Yanlarını koymadım şeyleri. Yapraklarını. Bakın böyle.
Ben şey yapayım mı?
Şuna baktınız mı? Ne kadar güzel.
Varile dolduruyor da.
Çok güzel. Şuna baksana maşallah maşallah. Tepeden daha çok veriyor. Bakalım ne olacak.
Sonra gibi yaptım bakalım buraya.
Salatalık burada yatmış yere. Eyvah eyvah.
Patlanı hiç boğazını bellemedi Hakan.
Salatalık gidiyor.
Domatesi oraya atmış ya Hakan.
E?
Kanalda olacak lan.
Hangi salatalık domatesler?
Yaprakları domates sinir onlardan.
Onlar orada şeyler, çürüler değil mi?
Allah Allah. Papatyaları bir yere dikmeli Hakan. Mezar dikmeli mezar be.
Papatya nerede?
O da bak.
Bunu aşılı şeyler domatesler. Ha onlar dikiyoruz diğerlerine. Küçük şeyler var ya.
Hı?
Diğer inciler var ya, incileri dikiyoruz. Onları. Bak, altı çek büyük oğlum, altı çek anne.
Aa.
Altı çek bak şu. Bizim köy işlerimiz böyle arkadaşlar.
Sen bizim be.
Hadi bize kolay gelsin.
Bunlar Tayfun'un fasulyesi.
Yani ne?
Değil mi anne? Bunlar evet arkadaşlar daha Tayfun'un arkadaş vermişti bize bunları. Oo çok güzel tohum. Güzel fasulyeymiş kız bu.
Var üstleri şu zadıkla bağladım.
Bak. Maşallah. Ama ta yeni döküyor anne.
Hmm.
Bak yeni döküyor. Tepeye doğru. Anam düştüm. Bu ne kız?
Ne yapıyorsun abi?
Kaydım. Hocam kırılacak az kalsın.
Hayal bazen gelme.
Bak. Su döküyorlar. Böyle.
Kazma yok mu abi kazma?
Hadi bakalım kolay gelsin. Kapı ne ağzında?